Kuruyemiş Kardeşler 8. Hikaye Çöpsüz Orman. Kuruyemiş Kardeşlerin yaşadığı ormana sonbahar mevsimi gelmiş. Yapraklar yerlere uçuyor. Ondan sonra yapraklar yerlere dökülüyor. Havada soğuyormuş. Bir gün Kuruyemiş Kardeşlerin yanına Başkan Antilop gelmiş. Antilop demiş ki Kuruyemiş Kardeşler, Kuruyemiş Kardeşler, ormanımızda bir sorunumuz var ama bu büyük bir sorun. Çöpler yerde, her yerde hatta. Parklar, yerler, sokaklar çöp içinde. Yani anlayacağınız her yer çöp. Anladığınız gibi bu da çok büyük bir sorun dedi. Sonra Kuruyemiş Kardeşler de dedi ki bizim bununla ilgili birkaç arkadaşımız yanımıza gelmişti dedi. Birincisi fil su içerken burnuna top sıkışmıştı. İkincisi aslanın ayağına konserve kutusu sıkışmıştı. Ve üçüncüsü de kelebekler bir şişenin içine sıkışıp orada kalmıştı. Keşke o zaman müdahale etseydik dediler. Sonra Başkan Antilop da dedi ki bu yüzden bir kampanya yapalım dedi. Ve bu kampanyada da ben bir konuşma yapacağım. Herkesi çağırmalıyız ormandakileri. Gelemeyenleri de kağıda yazıp gönderelim zarfla dedi. İlk önce ormandaki hayvanlar geldi. Ve Başkan Antilop dedi ki saygıdeğer misafirlerimiz, lütfen çöplerinizi yerlere atmayınız. Siz bizim için çok değerlisiniz ve ormanımızda. Lütfen, lütfen ormanımıza kurduğumuz çöpleri ormana kurduğumuz çöpleri atınız dedi. Ondan sonra Kaju da zarfla Başkan Antilop'un söylediklerini yazıp zarfla gelmeyenleri götürdü. Ve ondan sonra da Kuruyemiş kardeş ve ondan sonra da Kuruyemiş Kardeşler Başkan Antilop'la bir grup çalışması yaptılar ve şehir ve ormandakilerle hepimiz birimiz birimiz hepimiz için.
Ondan sonra da çöpleri topladıktan sonra bademe vermişler. Badem de çok güçlü olduğu için çöpleri hemen taşıyıp çöp kutusuna atmış. Badem çok güçlüymüş. Ondan sonra da ne olmuş biliyor musunuz? Her yer pırıl pırıl tertemiz olmuş. Fil rahat rahat su içebiliyor. Aslan güzel güzel dinlenip yürüyebiliyor. Ve kelebekler de özgürce uçuyormuş. Her yer çok güzel ve artık da hiç çöp yokmuş. Çöp görürlerse de çöp kutusuna atıyorlarmış. Hoşçakalın.
Merhaba öğretmenim. Bugün Kuruyemiş Kardeşlerin 8. hikayesini size anlatacağım. Adı Çöpsüz Orman. Sonbahar mevsimiydi. Yapraklar dökülüyordu, sarılıyordu. Artık yemyeşil değildi. Artık son kez kütüğe oturuşlarıydı Kuruyemiş kardeşler. Havalar soğuyordu ve evlerine gideceklerdi. Çok yaklaşmıştı eve gitmeye. Ve Başkan Antilop gelmiş, onlara bir sorunumuz var demiş. Sorun da çok büyükmüş. Bu sefer ormanın her yeri kirliymiş. İnsanlar hiç kirli temizlemiyormuş. Filin hortumuna su içerken bir şey sıkışıyor. Sonra da kirpinin dikenlerine batıyor kirli şeyler. Sonra da kelebekler kavanozun içine sıkışıyor, hapsoluyor. Kaplanın patisini kavanoz kapağı, yani kavanoz sıkışıyor aslanın patisine. Sonra da kuruyemiş kardeşler buna bir çözüm bulmaya çalışmışlar. Sonra böyle hepimiz birimiz için diye bir şey yapmışlar. Arkadaşlar birbirini yapmışlar. Eşek bir tane şey konser vermiş. Çöpleri böyle yere atmayalım diye bir tane. Sonunda Başkan Antilop bir konuşma yapmış. Demiş ki çöpleri yere atmayalım. Bu ormanımız çok değerli. Siz de bizim kadar değerlisiniz diye bir konuşma yapmış.
Sonra artık insanlar, yani hayvanlar yerleri temizlemişler. Böyle bir grup yapmışlar, temizlemişler. Artık hatalarını anlamışlar. Yerleri böyle temizlemişler. Çöp kutularını atmışlar. Ve ormanımız pırıl pırıl olmuş ve bir hikayenin daha sonuna geliyoruz.
Kuruyemiş kardeşler, çöpsüz orman. Sonbaharda ağaçlardan yapraklar dökülüyordu. Dallardan tutunduğu yapraklardan toprağa düşüyorlardı. Artık son günlerimizi yaşıyorduk çünkü havalar soğumaya başlıyordu. Bu sonra da Başkan Antilop ziyaretimize geldi. Dedi ki, Başkan Antilop şöyle dedi. Parklar, yollar, caddeler, her yer çöp. Anlayacağınız bu kez sorun büyük. Bu sorun bizim de dikkatimizi çekmişti. Hayvan dostlarımızın gerçekleştiği olaylar şuydu. Fil su içerken hortumuna top geldi. Kelebekler şişede sıkıştı. Kirpinin dikenlerine çöpler battı. Aslanın ayağına teneke kutusu sıkıştı. Kitabın mesajı şuydu. Çevreyi temiz tutalım. Temiz olmak için temiz tutmalıyız.